Avrupa. Patlamaya hazır hale getirilmek için 50 yıl uğraşılan büyük kıta. İnfilak etmesi içinse 4 yıl yeterli olacaktı. 20. yüzyıl dünya genelinde umutla başlayacaktı. İnsanlığın ilerlemeye, barışa ve refaha olan inancı artmaktaydı. İcatlar çoğalıyor, şehirler büyüyordu. Sokaklarda arabalar geziyor, gazeteler telgrafla haber alıyordu. Kimi yerde elektrik lambaları ilk kez geceyi aydınlatıyor, kimi yerde ise gramofonlar müziği evlere taşıyordu. Paris'te sinema yeni yeni hayat buluyordu. Londra'da telefonla konuşmak artık mümkündü. Berlin'de fabrikalar gece gündüz çalışıyordu. Ama tüm bu gürültünün içinde kimse yaklaşan fırtınayı duymuyordu. Oysa bulutlar toplanmaktaydı. Sessizdi ama yakındı. Bir felaket Avrupa'nın kalbinde gün be gün büyümekteydi. Modern dünyanın tüm metal dişlileri dönerken bir çağın sonuna doğru hızla ilerleniyordu ve henüz kimse bunun farkında değildi. Trenler kıtaları birbirine bağlıyordu. Teknoloji ilerliyordu. Bilim ilerliyordu. İnsanlık her şeyin ilerleyeceğini zannediyordu. Kimse yaklaşan fırtınayı, toplanan kara bulutları görmüyordu. Sonra bir kurşun sıkıldı. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. O yaz neşeli Avrupa'yı bir telaş kaplayacaktı. Ülkeleri birbirine bağlayan tren istasyonları birer veda noktalarına dönüşecekti. Gazete manşetlerinde heyecan, köşe yazılarında düşmanlık yayılacaktı. Paris'in çay bahçelerinde danslar kesilecek, her tarafta Marseillaise çalınmaya başlayacaktı. Ancak kimse bu savaşın uzun süreceğini düşünmüyordu. Kaiser askerlerine yapraklar dökülmeden evde olacaksınız demişti. İngilizler finansal nedenlerle savaş uzun süremez diyorlardı. Rusya'da ise genel kanı zaferin 3 ay içerisinde geleceğiydi. 6 ay diyenlere mağlubiyet tellalı deniyordu. Savaş 4 yıl, etkileri ise bir asır sürecekti. Milletler 4 yıl boyunca sınırlarını savunacaktı. Monarklar ise tahtlarını ve hepsi birer birer yıkılacaktı. Milyonlarca insan, isimleri bilinmeyen milyonlarca asker, cepheye şiirlerle, marşlarla, zafer hayalleriyle gidecekler ancak geri dönemeyeceklerdi.
Onları bekleyen şey umduklarından çok daha farklıydı. Siperle, çamurla, açlıkla, gazla, topla, hastalıkla, tankla, mayınla ve dikenli tellerle savaşacaklardı. Bir nesil dünya tarihine kayıp kuşak olarak geçecekti. Çünkü geri dönemeyeceklerdi. Dönenler de dertlerini anlatamayacak durumdaydı. Bu bir imparatorluklar savaşıydı. Ama özünde ulus devletlerin doğum sancısıydı. Bu savaş bir sondu ve aynı zamanda her şeyin başlangıcıydı. Dünyanın son büyük çöküşlerinden birisi olacaktı. Bu seride yaşanan çöküşün hikayesine tanıklık edeceğiz. Bir çağın nasıl sona erdiğini, yeni bir dünyanın nasıl doğduğunu anlatacağız. Tüm insanlığın hikayesini anlatacağız. Savaşın başladığı o günlerde kimsenin duymadığı o sessiz çığlığı bu seride hep birlikte duyacağız.